Herkese merhabalar, ben Çağla. İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bu videoda size İTÜ'de online eğitimden bahsedeceğim. Nasıl geçtiğinden, neler yaptığımızdan. Şöyle ki bildiğiniz gibi Covid-19 sebebiyle okullar uzaktan eğitime geçtiler. Ve bizim okulumuzda bu uzaktan eğitime geçen okullardan birisiydi. Bu online eğitim döneminin avantajları da oldu, dezavantajları da. Avantajlardan bahsetmem gerekirse şöyle ki bizim okulumuz gerçekten kalabalık bir okul ve bir sınıfta, bir amfide de yaklaşık 200-300 öğrenci oluyoruz. Böyle olunca haliyle öğretmeni duymak, not almak zorlaşabiliyor. Online eğitimde böyle bir zorluk yoktu. Derslerin hepsi kaydediliyordu. Biz tekrar tekrar izleyebiliyorduk. Hatta bazen 1.5x, 2x aldığımız zamanlar oluyordu. Özellikle sınav dönemlerinde. Bu gerçekten büyük bir avantajdı. Not almak olsun, anlayabilmek olsun ya da tekrardan sorabilmek olsun. Bunu diyebilirim. Aynı zamanda hocaya daha çok soru sorup daha çok cevap alma hakkımız doğuyordu tabii ki. Az önce bahsettiğim gibi online eğitimin hem avantajları vardı hem dezavantajları vardı. Dezavantajlara gelecek olursak bizi en çok zorlayan şey arkadaşlarımızı görememek oldu. Yani sürekli bütün gün bilgisayarın başındaydık, okulumuzdan uzak kaldık, öğretmenlerimizden uzak kaldık. Sistemde birçoğumuz kameralarımız kapalı ders işlediğimiz için de hocalar bizi tanıyamadılar. Hele yeni girişler için bu çok çok daha zor oldu. Çünkü arkadaş edinmek de zorlandı. Bilgisayarın başında iletişim ne kadar kurmaya çalışsak da tabii ki de yüz yüze olduğu gibi olmuyor. Birlikte vakit geçiremedik. Bunlar da dezavantajlar diyebilirim. Umarım bir an önce okulumuz açılır, bir an önce bu pandemi süreci biter ve hepimiz sağlıklı bir şekilde okulumuza gidip geliriz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.